Ya. Helal olsun abi.
Çok teşekkürler.
Hadi
hayatım.
Rıza Baba, biz bunları merkeze götürüyoruz. Oradan da savcılığa.
Tamam Mesut, halledin işte bir şekilde.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi iyi geceler.
Yani helal olsun.
Vallahi kahvaltıya falan kalamayacağım. Evime gidip ayaklarımı uzatıp dinlenmek istiyorum.
Al benden de o kadar.
Doğru söylüyorsun vallahi.
Yemek mi yedik, dayak mı yedik anlamadım vallahi.
Hakikaten kızım.
Bizim yeni yılımız bu kadar olur işte.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi Hüsnü'cüğüm, gidelim artık.
Çoban, bu eziyet hep senin yüzünden biliyorsun değil mi?
Benim yüzümden mi?
Abi sen o Amerikalıları kurtarmasaydın biz hiç uğraşmayacaktık bütün bunlarla.
Hakikaten abi ya. Beğendim mi yaptın? 1000 tane merdiven indim çıktım senin yüzünden.
Ya arkadaşlar ya ben anlatamam.
hep senin
Buket'le Tunç benim arabaya gelsinler. Hadi Ayla.
Biz de bir taksi ayarlarız.
Hadi hoşça kalın, görüşürüz.
Hadi Hüsnü, hadi.
Gel
Anne.
Hadi. Ay Hüsnü.
Semiha teyzeler bıraksın.
Olur canım.
İyi yıllar.
İyi yıllar.
Hop hop kardeşim uyuyorsun sen ya.
Abi 3 gündür uykusuzum da kusura bakma. Yılbaşı hesabı.
Ne diyorsun sen ya? Çek arabayı kenara, çek çek.
Ne oluyor Hüsnü?
Yok bir şey Suat, yok bir şey. Geç şöyle, ben kullanacağım, geç.
Tamam abi. Abi sana da zahmet olacak, kusura bakma.
Bırak Allah aşkına ya. Bendeki şansa bak. Yılbaşı gecesi uykusuz taksiciye denk geldim ya.
Aman Hüsnü, dikkat et kurban olayım.
Merak etme Suat, tamam ya tamam.
Sen arabaya git.
Tamam gidiyoruz.
İyi sabahlar, kolay gelsin.
Sağ olun. Ne taraftan?
Mecidiyeköy'de otelden dönüyoruz. Aslında ben de polisim ama arkadaş uyuyunca ben geçeyim dedim direksiyona.
Öyle mi? Alkol aldınız mı?
Alkol? Yani yok gibi bir şey. Bir iki tane bira.
Üfler misiniz lütfen?
Benim kocam asla sarhoş olmaz memur bey. Hadi iyi seneler size, kolay gelsin.
Bakın buna gerek yok. Aslında ben de polisim. Asayiş Şube'den Hüsnü Çoban.
Tanıdım sizi komiserim. Ama kurallar malum. Hüsnü Bey, sanırım biraz aşmışsınız.
Aa! Nasıl, ne kadar geçmişim? En fazla 3-5 puandır o kadar yani ya.
75 promil çıktı. Lütfen araçtan iner misiniz? Ehliyetinizi ve ruhsatınızı da verin.
Ha, ben vereyim. Kalk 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 kalk. Ruhsat nerede? Polis, polis.
Ya meslektaşız aslında ya.
İşleyişi biliyorsunuz, iltimas yapamam.
Buyurun. Sizin komiseriniz nerede?
Bu tarafta, buyurun.
Tamam. Suat ben gidiyorum şimdi, sen çocuklara göz kulak ol.
Hüsnü.
Ya tamam Suat, tamam sen çocuklara göz kulak ol, geliyorum ben şimdi. Hadi buyurun.
Şimdi gitti mi ehliyet? Vallahi gitti. Susun!
Canım şu acil yardım çantasından bardakları versene. Ay. Patlatıyorum. Ay. Gel bakalım.
Gel gel gel.
Hoppa. Gel. Oh be. Gel.
Bak yine istediğim oldu, gördün mü? Yeni yıla birlikte girdik.
Yani şimdi bütün sene de beraber mi olacağız?
Sadece bu sene değil. Oho, kim bilir kaç sene.
Emin misin?
Eminim. Vermeye bir türlü fırsatım olmadı. Ay, yeni yıl hediye.
Aa, teşekkür ederim. Bunu da atacağız yani, öyle mi?
Artık.
Teşekkür ederim. <laughs> Takalım bakalım. Vay, çok yakıştı. Değil mi?
Aslında ben kendime en çok neyi yakıştırıyorum biliyor musun?
Neyi?
Seni.
Ay.
Sihirbaz mısın sen?
Beğendin mi?
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Hadi gel. Gel, çık dışarı.
Ha?
Çabuk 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 çabuk. Gelin. Gel.
Efendim? Ha?
Sana bir sürprizim var.
Ne?
Yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Ne oldu?
Hiç. Bak. Beğendin mi?
<laughs>
Hı?
Aa! <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Gel buraya.
Bambaşka bir şehir var.